Biliyorsunuz bundan önce de bir 3 sene çalışmıştım. Bu da benim yine tekrar geldiğimden beri 3 sene oluyor. Onun için buradaki bizim hedeflerimiz vardı her zaman. Zaten ben buraya başlarken de eğer ilk 5'i oynamayacaksanız ben gelmeyeyim dedim. Öyle anlaştık, öyle geldik ve ilk 2 sene çok iyi şekilde iyi geçti. Hatta pandemi döneminde biz şampiyonluğa gidiyorduk. Biliyorsunuz 4 puanla önde ilk yarıyı bitirdik ama tabii ki belli bir bütçe lazım, belli bir takviye lazımdı. Maalesef onları yapamadığımız için biraz sıkıntılar yaşadık. Ama ligi iyi bir yerde bitirdik, Avrupa'ya gittik. Ondan sonraki sene yine Avrupa'ya gittik. Yani ne hedeflediysek onu yaptık. Ama bu sezon arkadaşlar herkesten önce sezon açtık. Yani herkes belki tatildeydi, biz çalışıyorduk. Hazırlık maçları oynayamadık. Sadece resmi maçlar oynadık. Hem Avrupa hem lig oynadık. Bayağı bir sıkıntı yaşadık. Şu anda Türkiye'de ilk sezonu açan biziz. Erken açan biziz. En sonunda bitiren yine biziz. Yani en geç bitiren de yine biz oluyoruz yani. Hakikaten bu gurur verici bir şey. Yani çok güzel bir şey. İnşallah bu maçı da kazandığımız takdirde de 3 sene üst üste Sivasspor'u Avrupa'ya götürmüş olacağız. Onun için de tabii ki bu kupanın başka bir anlamı var. Her şeyden önce Sivasspor'un tarihinde ne bir final var ne de bir kupa var. Onun için de biz de bunun da farkındayız. Bunu da Sivas için kazandırmak için elimizden gelen bütün gayreti tabii ki göstereceğiz. Yani biz oyuncular olarak hazırız. Bazı maçlarımızda gördüğünüz işte Kasımpaşa maçı olsun, Kayserispor Lig maçları olsun. Oyuncularımızı oynatmadık. Yani sadece bu maça odaklandık. Tek amacımız tabii ki kazanmak. Ama öyle kolay da bir maç oynamayacağız. Çünkü Kayseri ters bir takım. Onu da biliyoruz. Ona göre de tedbirlerimizi alacağız. Buradaki maçlarımızda özellikle Alanya maçında mükemmel bir taraftara sahiptik ve o taraftarın da desteğiyle çok güzel şeyler yaptık ve finale kalan maçımızı oynadık. Golü yememize rağmen işte taraftarın desteği o zaman ortaya çıktı ve ondan sonra da bir golümüzü attık ve finale kaldık. Tabii ki burada biraz önce de söyledim. Bütün amacımız kazanmak. Başka bir düşüncemiz yok. Ve ama dediğim gibi de çok dikkatli oynamak gereken bir maç. Böyle ters bir takım olduğu için de çok iyi konsantre olmak gerek. Yani bunların hepsi zaten bizim yapacağımız şeyler. Onun için şu andaki tek kafamızdaki düşünce kupayı almak. Başka bir düşüncemiz yok. Onu da yapabilecek güçteyiz. Eğer arkadaşlarımız birazcık kapasitelerin üstüne çıkarsa güzel şeyleri yapacağız. Zaten biraz önce de söyledim. Kaldığımız 3 sene içinde çok güzel şeyler yaptık biz. Elimizden geleni yaptık. Yani yoktan var ettik. Bir sürü şeyler yaptık.
Ve onun için tabii ki burada başta giden Sayın Valimiz gerçekten bize taraftar konusunda çok büyük destekler verdi. Özellikle küçücük çocukları getirerek, yani kardeşlerimizi getirerek inanılmaz bir güzel bir şeyler yaptı. Hele son maçta, Alanya maçında, işte final maçına gelmek için oynadığımız maçta da mükemmel bir taraftarlarla oynadık ve burada tabii ki hem valimizin hem de belediye başkanımızın çok büyük katkıları oldu. Böyle birlik bütünlük içinde olduğun zaman da gerçekten başarı geliyor. Benim sadece burada üzüldüğüm tek şey, şu 3 yılda çalıştığımda tek şey, şampiyonluğa giderken o devre arası birkaç tane transfer yapabilseydik o zaman ligi çok daha farklı, çok daha güzel bir yerde, hatta şampiyon bile olabileceğimiz bir fırsat o yani. Ya şimdi şöyle, onlar bizi tanıyor, biz de onları tanıyoruz. Onun için yani bu şey değil tabii ki final maçı ve telafisi olmayan bir maç. Onun için de çok dikkatli şekilde bir kere oynamak gerekiyor. Biz <laughs> biraz şey ama şu anda Avrupa'nın en yaşlı takımıyız. Yani bizim takımımız yaşlı bir takım ama bu takımın %80'i böyle maçlara oynamış oyuncular. Bizimkilerin, özellikle yabancıların. Yani bu maçları oynamışlar. Böyle finalleri görmüşler. Onun için yani o da bizim için bir avantaj olabilir yani. Ama şöyle bir şey var, şöyle bir gerçek var. Şu Türkiye Kupası'nı herhalde tahminime göre 133 takım giriyor. Bu 133 takımın içinde Bal Ligi'nden başlıyorsun ve bu takımların arasında, 133 takımın arasından iki tane Anadolu takımı çıkıyor. İkisi de birbirine yakın il olan iki takım çıkıyor. Bu bir kere gurur verici bir şey tabii ki. Ve de bizim ve Kayseri'nin tabii ki bilemiyorum, belki daha bizden daha fazladır. Bizim bütçemizin 10 katı daha iyi olan takımlar var. 10 katı, belki de daha fazlası da olan takımlar yok. İki tane Anadolu takımı var. Bu gerçekten hakikaten güzel bir şey. Yani bizim bir kere her şeyden önce Kayserispor'la dostluk çerçevesinde çok güzel bir maç oynayacağımıza inanıyorum. Çünkü hak edenin kazanacağı bir maç olacak. Tabii ki böyle maçlarda çok iyi stratejiler geliştirmek gerekiyor. Hem taktik olarak hem oyunun gidişatına bakarak. Onun için hem Hikmet Hoca olsun hem ben olayım. Yani hepimiz tabii ki takımımız için ne gerekiyorsa her türlü şeyleri yapacağız. Ama bizim tabii ki bizim Kayseri almış daha önce bir kupa. O yüzden bu kupayı da bizim almamız lazım yani. Bizde sadece Leke James, onun oynama ihtimali yok. O sezonu kapattı.
Onun dışında hafif sakatlıkları olanlar var. Isaac'in var, Hakan'ın var, Felix'in var. Bunların sakatlıkları var. Onun dışında hiçbir sakatlığımız yok. Bizden işte zaten biliyorsunuz bu maçtan sonra da lig bitiyor. Diğer arkadaşlarımız işte Faysal olsun, Max olsun, Dimitri olsun. Bunlar da hemen maçlar biter bitmez milli takımlarında kampa gidiyorlar. Yani oradan da herkes ayrılabilir. Oradan da gidiyorlar hepsi. Sakat falan da baktığın zaman hiç kimse yok. Herkes zaten bu maçta oynamak istiyor. Çünkü hem bizim için önemli, hem taraftarımız, hem yönetimimiz, hem de camia için çok önemli bir maç. Yani bunun kıymetini iyi bilmemiz gerekiyor. Biraz önce anlattım, yarım kaldı. 2 sene biz Avrupa'ya gidiyoruz. İnşallah bu maçta üçüncü alırsak üçüncü olacağız. İşte üçüncü olacak. Onun için böyle bir fırsat gelmişken bunu değerlendirmek için bir kere maça gelen, gelmeyen bütün herkesin şeyden emin olması gerekiyor. Bütün herkes varını yoğunu ortaya koyacak, hatta daha fazlasını ortaya koyarak kupayı buraya getirmek için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Eğer doldurursak muhteşem bir şey olur. O avantajın en büyüğü oluyor zaten taraftarın olması. Bizim için bir kere bir hedef. Her şeyden önce yani biraz önce de söyledim ya, yani Sivas'ın bir kupa alması gerekiyor. Yani bizim 3 sene verdiğimiz emeğin karşılığının bir kupa olması gerekiyor. O yüzden yani biz daha çok istiyoruz yani bunu. Onlar da mutlaka istiyorlardı ama biz daha çok istiyoruz ve şu anda Sivas inanılmaz şekilde kenetlenmiş. İnanılmaz şekilde bir hareket, bir heyecan var. Herkes bunu konuşuyor. Başka bir şey konuşulmuyor. Onun için ya bu coşkulu, bu halkımızın, taraftarının coşkulu şeyinde oyuncular da görüyorlar zaten. Onun için biz bir kere her şeyden önce bir taraftar için oynayacağız bunu. Sivas için oynayacağız. Yani oyuncular tabii ki kendileri için de oynayacaklar. Onun için yani bu Sivas için tarihi bir şey bu. Onun için bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Ya bu tarafı bizim için çok önemli. Bu tarihi yazacaklar yani. Bir ilki yapmış olacağız biz bu maçı kazanırsak, kupayı alırsak. Onun için de bu bütün oyunculara tabii ki hem cazip geliyor hem de bir görev gibi yani.